Ezeli rakibi Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışını sürdüren Galatasaray'da gözler diğer yandan transfer çalışmalarına çevrildi. Gelecek sezonun yapılanması için şimdiden harekete geçen sarı kırmızılı ekip, Dries Mertens'in yerini doldurmak istiyor. Sezon sonunda ayrılması beklenen Belçikalı yıldızın yerine Cimbom, Fransız 10 numara ile ilk teması kurdu. İşte detaylar. Sparta Prag mağlubiyeti sonrası Galatasaray'da yeni sezon için transfer çalışmaları hızlandı. Sarı Kırmızılı ekip sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Dries Mertens'in yerine 10 numara ararken rotanın Fransa'ya çevrildiği ifade edildi. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'ın, Fransa Ligi takımlarından Rennes'te forma giyen Ludovic Blas'ı kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların 26 yaşındaki forvet arkası için tüm şartları zorlama kararı aldığı belirtilirken scout ekibinin çok beğendiği Fransız yıldızın da Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı belirtildi. Galatasaraylı idarecilerin Blas için ilk teması kurduğu ve Rennes kulübüne fiyat bilgisi sorduğu iddia edildi. 26 yaşındaki Fransız oyuncu bu sezon Rennes formasıyla 31 maçta görev alırken 6 gol, 1 asistlik katkı sağladı. Ludovic Blas sezon başında Nantes'ten Rennes'e 15 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edildi. Yıldız oyuncu kariyerinde Fransa dışına çıkmazken Guingamp, Nantes ve Rennes kulüplerinde forma giydi. Geçtiğimiz sezonda Galatasaray'ın gündeminde olan Blas'ın piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösteriliyor. Sol ayağını etkili kullanan Blas, 10 numara ve sağ kanat bölgelerinde görev yapabiliyor. Fransa alt yaş milli takım kategorilerinde görev yapan Blas'ın kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.